Patla. <laughs> Arkadaşlar, bomba patlattım. Abone olmayı unutmayın. Ses bombası. Siz de yapabilirsiniz. Bakın, öğretim. Öğreteyim size. Şöyle. İlk önce şöyle yapayım. Lan. Lan. Düşürdük. Düşürdük. Şöyle. Şöyle katlıyorsunuz. Böyle. Bir tane resim defteri aldım. Evet. Ondan sonra da şöyle yapıyorsunuz. Hop, bitti. Şimdi kaldıralım şu şeyi. Kaldırdık. Ve hazır mıyız? Patlatıyoruz. Evet, böyle yapacaksınız.